Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime'in yeni oyunu Project Playtime'a bir göz atacağız. Oynamaya çalışacağız. Bakalım neler olacak ben de bilmiyorum ama oyun gerçekten Poppy Playtime'in yerini alacağını düşünmüyorum ama yine de multiplayer bir oyun olarak eğlenceli olur mu, eğlenceli olmaz mı? Bunun kararını sizlere bırakacağım. Şimdi Poppy Playtime'ın yeni multiplayer oyunu bilgisayarlarda, yani Steam'de tamamen ücretsiz olarak girip oynayabileceğiniz bir oyun ve hadi bakalım hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, oyun öncelikle böyle bir menüyle karşımıza çıkıyor. Burada özelleştirilebilir kişisel e, ürünleriniz var. Yani böyle girip oyun içinde herhangi bir karakteri özelleştirebiliyorsunuz. Karakterinizi seçebiliyorsunuz. Mesela bu karakterimizi şöyle kostümümüzü yapıp burada satın aldığınız eşyalar varsa bunlarla beraber özelleştirebiliyorsunuz. Eller bedava geliyor. Elleri direkt özelleştirebiliyorsunuz. Onun dışında aynen bakın elleri bedava alabiliyorsunuz ama elbise yok. E, renginizi değiştirebilirsiniz. Ben kırmızıymışım. Şöyle görünmemek adına şöyle koyu renk yaparsam kendimi daha güzel olur. Hatta komple kendimi koyu yapayım. Beni bakanlar <laughs> görmesinler. Niye böyle yapıyorum arkadaşlar? Çünkü e, oyunun içi çok karanlık. Oyuna sizden önce bir girdim, bir göz attım. Oyun içi çok karanlık olduğu için görünmemek daha iyi bence. Bakıyorum başka burada bize hediye ettiği bir şey yok. Sadece elleri falan değişebiliyorsunuz. Evet. Bundan sonra da şöyle bekleyelim. Play deyip oyuna başlayabilirsiniz. Hemen şuradan quick play deyip direkt bir tane server'a girip bakalım oynamaya çalışalım. Ee, oyunun güzel olup olmadığını dediğim gibi size bırakacağım. Hani yine oyunda gizemler çözüyoruz ama bu sefer kaçmak için gizemler çözüyoruz. Önce bizi bir trende başlatıyor. Tabii tren değil. Şöyle burası lobimiz. Çok karanlık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun biraz aşırı karanlık. Bu kadar karanlık olmasa daha da güzel olabilirdi. E, oyuna başladığınızda şöyle K tuşuna başladığınızda hazırım diyorsunuz. Yani sol taraftaki listede yeşil yanarak hazır oluyorsunuz. Ve ondan sonrasında da oyuna başlayıp kötü karakterlerden, işte Boxy Boo gibi karakterlerden kaçarak kendiniz arkadaşlarınızla birlikte orada bulunan tüm gizemleri çözüp buradan kaçıp gitmeniz gerekiyor. İlk olarak bakın gördüğünüz gibi bizi trenin içinde başladı. Trenle beraber geliyoruz. Mekanda duruyoruz. Sonra trene binip kaçıyoruz. <laughs> Yani ne alakası abi, trenle gelip trenle kaçmak da çok saçma. Şimdi tabii daha fazla oyunu oynamışsanız mekanları ezberliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle buradan yukarı geliş var. Şunu yapayım ben. Herkes bir görev yapmaya çalışıyor arkadaşlar önce. Hemen ben de şöyle yapayım bir tane. Abi niye olmuyor? Hızlıca buraları çözmemiz lazım. Evet. Hadi. Evet. Evet. Böyle şöyle.
Tabi bunların kolayları var, zorları var arkadaşlar. Biliyorsunuz az önce bunları çözdüğünüzde de mekan size bir tane oyuncak veriyor. Nerede, verdi mi? Oyuncağı aldınız mı dostum? Kanka oyuncağı aldınız mı? Eyvah, Huggy Wuggy serbest kaldı arkadaşlar. Huggy Wuggy geliyor. Kaçın. Kaçın, hep bizi yer. Şimdi arkadaşlar Huggy Wuggy serbest kaldı ve gelip bizi yemeye çalışacak. Yakalamaya çalışacak. Biz de ondan kaçıp kurtulmamız lazım. Nerede lan bu? Huggy. Abi şuradan sesi geliyor ama şunu deneyeceğim ben. Geliyor lan. Denemeyeceğim, denemeyeceğim. Ayak sesi çok yakından geliyordu. Kanka kolayları siz yapın, zoru ben yaparım. Ben sizi kolluyorum. Halledin siz. Zeki çocuklarım benim. Çalışın. Problemleri çözün. Yüz alın. Abi adamın sesi yakından geliyor lan. Arada ben de şunu çözsem mi ya? Neyse dur çözeyim. Acıdım onlara. Zekamdan faydalansınlar. Uy. Uy. Huggy Wuggy geldi. Ne ara geldi lan bu? Kaç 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 kaç. Huggy ne zaman geldin? Oğlum buradan kaçamıyor muyum? Benim peşimde mi? Ha değil. Başkasını kovalıyor. Kanka onları ye. Beni bırak, onları ye. Onlar senin en sevdiğin yiyecekler. Dur şimdi. Abi şunu çözmem lazım. Arkadaşlar bunları çözüyorsunuz. Bunlar içinden çıkan oyuncakları bir yere atıyorsunuz. Tamam. Şu, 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 bu, bir de şu galiba. O niye söndü? E doğrusu bu. Şu an doğrusunu yaptım. Niye kabul etmedi? Allah Allah, bir dakika. Bir hata var. Kabul etmedi yaptığımı. Tamam. Eyvah geliyor. O geliyor geliyor. Gelmiyor. Öbürünün peşine takıldı. Evet, benim peşime gelir mi? Onu ye onu. Beni boş ver. Ben iyi biriyim. Evet. Üf, kaç. Abi kaç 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 kaç. Terbiyesiz geldi lan. Huggy'cim. Ayıp ediyorsun ama. Mekanı kolluyor arkadaşlar. Şimdi gitmememiz için elinden geleni yapıyor. Evet. Burayı alamadık arkadaşlar. Şu üç numaralı yeri halledemedik. Oradaki oyuncağı alıp bir şey atmamız lazım. Şuradaki kutudan içeri atmamız lazım. Huggy hala burada mı? Gitti mi? Huggy'nin de sesini duymuyorum ki. Kaçakçı gibi burada geziyor bak bak. Orada. Arkadaşlar kendimi karanlık yaptığım için görünmüyorum diyecektim ama. Uş. Uy ne kadar hızlı geldi. Vay terbiyesiz. Lan oğlum nasıl geldin o kadar iyi? Abi kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Lan. Yakalandım. Çıkamıyor muyuz lan buradan? Lan kanka beni kurtarın. Dostum. Arkadaşlar şu an Huggy Wuggy'ye yakalandım. Resmen yak...
Attı mekana. Şimdi uğraş Vaki Vakilerle. Eyvah, Vaki Vakileri yenmemek için arkadaşlar Vaki Vakilerden sürekli kurtulmamız lazım. Biri beni çekti, biri beni çekti. Lan biri beni çekti. Yırtık yırtık kaç. Kaç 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 kaç. Abi yemin ederim. Huggy Wuggy yakaladım ama arkadaşlar hemen beni kurtardılar arkadaşlar. Uy, şuraya saklan. Vay terbiyesiz. Abi o son görevi yapamadık. Ses yapmadan gezmem lazım. Son görevin olduğu yeri de hatırlamıyorum ki. Huggy yakında ha. Uy orada. Orada abi atlasam ölür müyüm? Abi. Ne oldu? Abi bu yapılmış mı? Yani görevin... Uy! Lan dur dur dur. Lan dur. Bırak lan bırak. Bırak. Allah cezanı vermesin, bırak beni. O abi oğlum dış kameraya çıktım lan. Oyundan dış kameraya çıktım resmen. Lan oğlum bırak beni, bırak. Kaç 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 kaç. Nasıl dış kamera oğlum? Arka plan çıktı. Lan sürekli beni yakalıyor. Ulan git başkasını yakala terbiyesiz. Beni kurtarın kanka. Attı içeri gene. Benim beni çıkarması lazım. Abi bildiğin üçüncü şahsa geçtim. Vay, oyunda bug var arkadaşlar. Resmen üçüncü şahsa çıktım. Gerçi bu da iyi oldu ama. Arkadaşlar üçüncü şahsa geçtim. Şu an üçüncü şahıs oynuyorum resmen oyunu. Oyunda yine bug yaptım. Tüm oyunlar olduğu gibi bunda da bug yapabiliyorum. Şimdi buradan kurtulmam lazım ve e, tekrar evime dönmem lazım. Ve biri beni kurtardı. Abi üçüncü şahıs oynuyorum resmen oyunu. <laughs> Çok komik. Abi kaç. Kaç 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 kaç. Şimdi Huggy nerede bilmiyorum ama hemen hızlıca buradan kurtulmam lazım. Abi şu görevi yapmamız lazım. Görevi bir tane yeri hiç yapamadık. Ora kaldı direkt. Abi resmen üçüncü şahıs oynuyorum oyunu ya. Bu çok güzel bir şey. Bu yapılmış mı? Nasıl anlıyoruz yapılıp yapılmadığını? Yani bura artık çözülüp çözülmediğini nereden biliyoruz? Ha bura çözülmemiş mi? Nasıl anlayacağım abi? Hadi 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 bir şey ver bana. Tamam bu tamam. Ha bittiğini böyle anlıyoruz. Geliyor mu? Hadi hadi hadi. Abi resmen üçüncü şahıs oyuna geçtik ya.
Geliyor gölge. Vallahi umurumda değil, oynayacağım. Bir dakika, sona gitmem lazımdı. Abi dur dur dur. Kaç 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 kaç. Abi kaç kaç kaç. Çok hızlı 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 çok hızlı. Abi kaçmam lazım. Acil kaçmam lazım. Karanlıkta izimi kaybettirebilirim. Evet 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 evet. Evet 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 evet. Abi kaçtım sanki. Sanki kaçtım. Şu an çok iyiyim çok iyiyim çok iyiyim. Abi nasıl yakalıyor o kadar hızlı? Nasıl o kadar hızlı geliyor lan? Ya! elli kez yakalandım ya. Kaçamadık gitti, dur. Bu işi halledeceğim ya. Yine içeri attı. <laughs> Terbiyesiz. Ne oldu? Arkadaşlar öldüm. üç kez içeri atılınca ölüyor musun? Şu an öldüm ve kaybettik arkadaşlar. Bir kere daha deneyelim, dur. Evet tamam. Girdik arkadaşlar. Bu arada şu demin burada e, oynarken arkadaşlar bir anda nasıl yaptığımı bilmiyorum ama şöyle üçüncü şahsa geçtim. Acaba üçüncü şahıs modu mu var? Ha varmış. T tuşuyla zaten üçüncü şahısta oynayabiliyormuşsunuz. Tam bu güzel bir şey. Ben de demin oyunu bozdum zannediyorum ya. Abi T tuşu zaten üçüncü şahsa geçiriyormuş. Evet tekrar T'nin içindeyiz arkadaşlar. Bakalım bu sefer halledebilecek miyiz? Gerçekten ben de merak ediyorum ama kolay değil. Gerçekten bir zorluğu var. Yok değil. Hadi bakalım kapıları açın. Hangi kapı açılacak bu? Abi hemen hızlıca var ya bir yeri yapmamız lazım. Şurayı şunları yapsın da ben diğerine gideyim. Şu arka tarafta bir tane vardı, ona gideyim ben onu yapayım. Ha şunu yapayım ben. Abi önce en zorunu yaparsanız. Tamam. Önce en zoru. Önce en zoru. Tamam. Arkadaşlar Momilong geliyor bu arada. Yaptım. Oyun bozuk. Oyun bozuk. Yap. Aa değilmiş. Eksik bırakmışım. Tamam. Aa. Abi Momilong yakalayacak beni. Momilong yakalayacak beni. Yakalamadan şunu halletmem lazım. Uş. Abi kaç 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 kaç. Oğlum çok hızlı lan bu. Oğlum çok hızlı bu. Lan dur. Momili. Oğlum çok hızlı terbiyesiz. Oğlum niye kaçmıyor lan o? Eyvah eyvah birini yedi. Birini yedi. Birini yedi. Aldı götürüyorum. Terbiyesiz. Nereye götürüyorsun? Abi kaç. Uzak yerlere gitmem lazım. Şu kenarda durayım. Büyük ihtimal beni görmez. Çünkü çok karanlığım arkadaşlar.
Şu an alt kısımda bir şeyler yapıyor ama ne yaptığını kendi de bilmiyor Mommy Long. Beni görmez gider, o görmez. İmkansız beni. Nereye gitti lan? Uf, çok komik çıkıyor. Gitti. Gitti gitti tamam. Aynen gitti. Abi şunu ta- yapmam lazım. Geliyor. Geliyor mu? Aynen orada. Şuradan gidiyor şu an. Birinin peşine takıldı. Tamam, onunla uğraşırken şunu yaparım ben. Abi bunu hızlıca yapayım. Son öbürü kalsın. Yani son kalsın bir tanesi. Hızlıca yapmam lazım. O birini taşı... Uf! Abi çok kötü. O birini taşıyor zaten. O birini taşırken bize bakamaz. O sırada bize bunu bitiririz. Hadi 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 hadi. Evet evet evet. Tamam bu tamam. Hangisiydi? Pardon. Hadi hadi hadi. Hızlı yapabilsek biraz daha. Son. Eyvah. Gitti mi? Abi hepsi gitti. İki, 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 iki. Son bir tane kaldı. Abi onu da aldı. Terbiyesize bak. Yakaladı onu. Abi şurada bir tane kaldı şu. Hadi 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 onu yakalamış götürürken hazır ben burayı hallederim. Evet. Nerede? Yakında mı? Abi neredesin? Dur. Abi bunu bitirmem lazım. Şurayı unuttum ya. Unuttum şu yukarıyı. Hah bu kolay.
Tamam. Abi gidemiyor ki bu. Abi gidemiyor ki. Abi hızlı git. Abi hızlı git. Abi kaç. Abi Mommy Long beni yakaladı. İnşallah şurayı yapar birisi o sırada. Abi aldı gidiyor beni. Kanka. Trene mi götürüyorsun? Zaten beni trenden kaçmak... Attı çöpe. Abi biri beni buradan çıkarır inşallah. Hadi bismillah. Arkadaşlar şimdi ben vaki vakilerle uğraşırken beni biri buradan çıkarmalı. Yoksa vaki vakiler beni yiyecek. Oh Allah şükür. Biri çekti çıkardı beni. Arkadaşlar çok fazla şey kaldı. Hala yapamadığımız çok görev var. Aa, birini daha yakalamışlar. Bak o birini yakaladığında biz görev yapmalıyız. Şurayı yapmamız lazım. Birini yapmıştım oranın. Oh. Oradan ayrılmıyor. Bak var ya, biliyor orada olduğumuzu. Ha, ora çözülmüş. Bura oldu bitti. Aynen bura bitti. Abi iki tane üç dört bayağı oldu. Bir dakika. Diğerlerine gitmem lazım. Şu an bayağı yapılan var. Nerede o? Abi şöyle karanlıkta dursam zaten beni göremez. Sahnede, sahnenin arkası tamam mı? Ha, bura tamam değil. Vallahi gelse de gelsin abi. Abi ya. Herkesi mi yakaladı? Ha yok, sadece beni yakaladı. Abi yapıyorum zannettim ya. Nereye getiriyorsun beni Mommy Long? Arkadaşlar beni o yaparken keşke diğerleri de şeyle uğraşsa. Ee, hani puzzle'la uğraşsa. Çünkü o beni yakaladığında bir anlık böyle e, boşta kalıyor ve diğer arkadaşların puzzle'la uğraşmasına vakit kalıyor. Tamam. Şimdi vaki vakilere ölmemem lazım. Oh Allah aşkına biri beni çekti kurtardı. <laughs> Ölüyordum son anda. Çok yakında. Çok yakında lan. Nerede? Şu tarafta sanki. Nerede? Yapamadığımız puzzle nerede? Üst kattaydı. İleride şurada şurada üst katta değil. Puzzle nerede? Arkadaşlar son iki puzzle kalmış ve orada bir arkadaşımız var şu an. Onu yakaladı. Abi ben ee, direkt puzzle yapmam lazım. Abi bir dakika, bu puzzle da tamam. Kaç? İki puzzle kaldı diyor ama. Nerede öbür puzzle?
Abi öbür puzzle neredeydi? Şu an diğer puzzle'ı bulmam lazım. Bu mu? Büyük ihtimal bu arkadaşlar. Abi yaptım, bastım ya. Hadi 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 hadi. Bunu halletmem lazım. Bu puzzle'ı da halledersem arkadaşlar ee, diğer kalan parçayı da hemen hızlıca alabilirim. Buraya gelirse beni görmesin. Abi bir kişi mi kaldık? Ay. Abi yapma, basıyorum. Abi çocuğun biri bunu yapıyor şu an. Evet, şu an yakalanan var mı kurtarmam gereken? Markus. Hallet kanka. Markus bu işi çözdü. Evet evet evet. Tam Markus son, son şeyi de aldı Markus. Kanka hadi. Markus bizi kurtar. Çok yakında lan Momilong. Ben Markus'u takip ederim abi. Bu işi biliyor bu çocuk. Markus bekle dostum. Kankamsın, adamsın. Tam Markus'un peşine takıldım arkadaşlar. Karanlıkların adamı. O da benim gibi aynı karanlık giyinmiş ki e, bu işi halledelim diye şu an treni çağırmaya gidiyoruz büyük ihtimal. Abi adam gelmemeli. O gelmeden buradan çıkmalıyız. Hadi hadi hadi. Momilong gelmemeli abi.
Kanka seni takip ediyorum. Oğlum nereye gidiyorsun? Oo bir dakika, escape. Tren. Koş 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 koş. Markus ters tarafa gidiyor. Markus beni mi kandırıyorsun kanka? Mommy Long'un kankası mısın? Nesin? Abi çıkmamız lazım buradan. Çıkmamız lazım buradan. Trene trene trene. Trene. Ve bindik ve kaçtık. Evet arkadaşlar, ilk kez <laughs> Markus sağ olsun bayağı zorlandım. üç dört kez yakalandım ama ikinci turda geçmeyi başardım. Evet arkadaşlar, üç kere yakalandığınızda zaten ölüyormuşsunuz. Alt tarafta canlarımız görünüyormuş. Ben onu daha önceden görmemişim. Ve bu şekilde hallettik ve tabii oyunun ne verdi bize? İşte oyun parası falan tarzında şeyler de hediye ediyor büyük ihtimal. Bu şekilde bu oyunun sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle leave game diyelim. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Oyunu beğendiniz mi diye sorarsanız tabi e, güzelle çirkin arasında böyle yorum yapayım dersem siz de tabi yorumlara yazın arkadaşlar. bir ile on arasında not vermenizi istiyorum. Bence böyle bir altı yedi bandında hak ediyor. Biraz daha böyle geliştirilmesi lazım. Ee, bir kere mesela siz Mommy Long veya diğer karakterler görünce çok hızlı gelebiliyorlar. Bizim de böyle kaçabilme hakkımız olması gerekiyor. Hani yakındaysa tabii yakalasın da onun dışında cidden onların güçleri var. E tabii ileride şeyler olacak. İşte parayla beraber güç alacaksınız bilmem ne gibi şeyler olacak. Çok da böyle eğlenceden çıkmaya başlar gibi geliyor bana. O işe girerseler bu oyun başlamadan biter, emin olun. Çünkü bir takım güçlü olur. Yani e, parayla böyle özellikler alıp kendinizi güçlendirebilirseniz oyun çok kötü yerlere gider. İnşallah öyle şeyler yapmazlar. E, oyunda eğlenceli olsa devamının gelmesini isterseniz de yorumlara yazın. Devamı gelsin. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.